Adım Selim Özcan, otuz beş yaşındayım. Bu firmada sekizinci yılım bitecek, dokuzuncu yılıma başlıyorum. Daha önce yine aynı sektörde, inşaat malzemeleri satış sektöründe Evdema'da çalışmıştım. Oradaki maceradan sonra kısa bir ara verip bir dış ticaret firmasında satış, pazarlama ve satın alma sorumlusu olarak çalıştıktan sonra Yapı Metal'e geldim. Burada sekizinci yılımız bitiyor. Burada da projeli işler sorumlusu olarak görevimizi yerine getiriyoruz. Firmamız da bu sene kırkıncı yılını kutluyor inşaat malzemeleri sektöründe. Yapı Metal köklü bir firma. Firmamız genelde butik çalışmayı seven, butik projelerle ilgilen, ilgilenen, butik e, müşterilerle daha çok ilgilenen bir firma. Eczacıbaşı e, İnşaat Grubu'nun ana bayisiyiz. Bakırköy bölgesinde yoğunluklu olarak çalışma alanımız e, bizim. E, onun dışında projeli işlerle ilgileniyoruz. E, projelerimiz tabii hem İstanbul ilinin hem Marmara bölgesinin, hatta Türkiye genelinde bile görüştüğümüz, ürün verdiğimiz, malzeme tedariği yaptığımız firmalar var. Yapı Metal inşaat firmalarına ince yapı malzemesi diye tabir ettiğimiz klozet, seramik, batarya ürün grupları başta olmak üzere mutfak cihazları, ankastre setler, aynı zamanda mutfak ve banyo dolapları, iç kapı grup dışı ürünlerimiz olarak çelik kapı ürünlerini tedarik etmekteyiz firmalara. Ee, biz öncelikle Eczacıbaşı Vitra Artema grubunun satışını yapıyoruz. Eczacıbaşı ana bayisiyiz. Ee, daha sonrasında yan ürün gruplarımız Franke, Teka, Kale Çelik Kapı e, firmalarının ürünlerini satış e, pazarlamada bulunuyoruz. E, Yapiradar ile şöyle e, tanıştık. E, siz, sizin sahada çalışan arkadaşlarınız bize ulaştı. Birkaç defa demo sürümünüzü kullandık. Daha sonra da dedik ki bu bizim işimizi görür. E, Yapı Radar'la bir çalışmaya başlayalım dedik. O şekilde tanışmış olduk. Öncelikle Yapı Radar'ı tercih etmemizin en büyük sebebi zaman oldu. Yani günümüz koşullarında İstanbul içinde bir yerden bir yere gitmek malum, e, trafik vesaire diğer koşullar. E, şimdi Yapı Radar'da sisteme girdiğimiz zaman projelerin adresleri ne durumda olduğu, İnşaat bilgileri, firma sahibi bilgileri önümüze döküldüğü için demo sürümde de bunun faydasını gördük. Bize bir kere en başta zaman kazandırdı. Bizim için en önemli şey zaman. Hem hizmet anlamında zamanı çok önem veriyoruz, hem çalışma hayatımızdaki zamanı çok önem veriyoruz. Burada Yapı Radar'ın en büyük bize kazandırdığı unsur zaman diyebilirim. Yapı Radar'ı biz öncelikle bir çözüm ortağımız olarak görüyoruz. Şöyle düşünelim, biz sahada beş kişi, altı kişi, yeri geliyor yedi sekiz kişi çıkabiliyoruz. Yapiradar da bizim artı bir yedek kulübesinde bekleyen bir oyuncumuz, son dakikalarda oyuna giren ve skora katkı sağlayan bir oyuncumuz gibi görüyoruz biz Yapı Radar'ı. E, hava durumu bizde çok önemlidir. Hava yağışlı olduğu zaman biz inşaatlarda çok fazla kişiyle irtibata geçemeyiz. Ya yetkili olmaz, e, ya çalışan olmaz. Ama Yapiradar sistemine girdiğimizde bilgisayar ekranından telefon <laughs> numarasını gördüğümüz zaman arayıp randevu alıp direkt müşteriye ulaşabiliyoruz. Diğer firmalara tavsiye ederiz tabii ki de. Az önce bahsettiğim gibi bizim ekstra bir çalışanımız gibi bir hareket unsuru var bizde. Aynı zamanda çok ciddi zamandan tasarruf ettiriyor. Aynı zamanda ekonomik olarak da şöyle düşünmek lazım. Bir yerden bir yere giderken yakıt harcıyoruz. Bir de ekonomik olarak da bir dönüş oluyor bunun bize. Gitmeden bir projenin bizimle görüşüp görüşmeyeceğini direkt olarak öngörebiliyoruz. Yani cevabını alabiliyoruz bunun. Bu yüzden hani vakit kazandırması için ekonomik olarak da bize bir artısı olduğu için biz Yapı Radar'ı diğer firmalara da öneririz.